Arkadaşlar, sizinle bir bugün elektrik santrali yapacağız. Bir tane camlı böyleyi böyle takacağız. İkili. İki tane tık olacak. Üstünde kalacak mı bunun? Şunu şöyle takacağız. Bunu da böyle takmamız gerekiyor. Arkadaşlar. Bunu ve bunu da böyle takacağız. Ve uzun bir, bayağı uzun bir şeyimiz çıkacak. Şimdi bunları da buralara takacağız. Boş kalanları bunu, bu noktalar ne sanıyorsanız bunun böyle olacak bunlar da. Bunu da buraya takacağız arkadaşlar. Bir tane bütünümüz oluşacak. Onu buralara takacağız. Bir tane daha bütün yapacağız. Ve onu da buralara takacağız. Videomuz bitti. Daha daha bitmedi. Videomuz bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ne yaptın?
Bir elektrik santralimiz oldu.
Ne işe yarıyor?
Elektrik üretir güneşli.
Nasıl üretiyor? Nasıl üretiyor?